Efendim, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi akademisyenleri müziğin hastalıklardaki tedavisi üzerine bir araştırma yapıyor. Kurulan atölyede geliştirdikleri kendi yazılımlarıyla denekler üzerinde bilimsel ispat için çalışma yapılıyor.
Müzikle tedavi mümkün mü? Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi ile Konservatuvar Bölümü bunu öğrenmek için kolları sıvadı.
Mesela biz rast makamının gerçekten insan üzerindeki beyin algısı üzerindeki, beyin fonksiyonu üzerindeki etkilerini bir fiil ölçebileceğimiz bir sistem üzerinde bu projeyi çalışmak durumundayız. Yani işte şu makam şu hastalığa iyi gelir dediğimiz şeyde yazıda kalmış olan şeylerin bugün aslında görünür hale gelmesini sağlayacağımız. Çünkü
Muhtelif çalışmalar yapılıyor bu konuda ama biz aynı anda iki kişiden kayıt alıyoruz eş zamanlı olarak. Yani bir çift kör ortamımız var. Bu hani biraz güçlü yanımız. Dolayısıyla bir etki gördüğümüz zaman ya da görmediğimiz zaman hani bunun varlığından ya da yokluğundan daha fazla emin olabileceğiz.
Üniversite bünyesinde Türkiye'nin en büyük çalgı yapım atölyesi oluşturuldu. Çalgılar doğru nota ve doğru ses için uzman ellerde yapıldı.
Doğru sazı yapmak, doğru ölçüleriyle yapmak, yani günümüzde birçok yapan kişi var. Fakat alıp bakıyoruz o yapan kişilerle bazı ölçüler yanlış oluyor. Bu ölçüleri doğru şekilde öğrenciye aktarmak ve bu silsileyi devam ettirmek buranın amacı.
Nasıl icra edildiğini bildiğimiz zaman, teknikleri, yöntemleri bildiğimiz zaman doğru sese ulaşmamız daha kolay oluyor.
Türk musikisinin etkileri gördüğünüz gibi burada bilimsel olarak araştırılıyor. Bir yanda sazlar, bir yandan da bu işe gönüllü olanlar. İşte yapılacak çalışmaların sonrasında müziğin ruha etkileri, beyin etkileri ortaya çıkacak.
64 kanallı bir E2 EEG cihazıyla paralel bir test yapıyoruz. Yapmaya başladık bu süreçte. Şimdi bütün bunların verilerini alacağız, sisteme kaydedeceğiz. Bununla alakalı makam makam, perde perde değişkenleri, uyaranları tespit edeceğiz. Bunların üzerinde bütün deneklerden ortaya çıkan şeylerden diyeceğiz ki bakın evet şurada bir makam değişikliği, burada bir perde değişikliği, burada bir frekans değişikliği var ve bu insanlarda bu etkiye sebep oldu.
Aynı anda burada müzik icrası sırasında farklı analiz yöntemlerinin sonuçlarını aynı anda görsel olarak birkaç monitörde, belki çok sayıda monitörde görme imkanımız olacak. Yani tüm yazılımı ben kendim geliştirmeyi planlıyorum.
Testlerin sonunda hangi makamların hangi hastalıklara iyi geldiğinin ispatı için çalışma başlatılacak.
Dinlediğimiz zaman sonuçta herkesin, hepimizin zihninde bazı şeyler uyanıyor, canlanıyor. Bunlar beyinde nasıl işleniyor ve biz bunları muhtemel tedavi edici amaçlarla kullanabilir miyiz? Bunları çok müspet bir şekilde, çok bilimsel bir şekilde ortaya koymak. Yani dünyada bu amacı hani güden çok az laboratuvar var. Onlar arasında da hani ülkemiz adına yerimizi almak.